Boyabat, Batı Karadeniz bölgesinde Sinop'a bağlı şirin bir ilçe. Tarihi M.Ö. 600 yıllara uzanan ilçe pek çok önemli uygarlığa beşiklik etmiş. İlçenin önemli tarihi eserlerinden biri kalesi. Manzara muhteşem. Tam kale gezisi bitti derken kale altında meraklıları inanılmaz bir yolculuk bekliyor. Tüneller labirenti andırıyor. Yolculuksa heyecan verici. Sevgili seyirciler, kalenin en heyecanlı, en gizemli yanlarından birisi de altında olduğu tahmin edilen yeraltı şehri. Arkeolojik kazılar devam ediyor ve bu kazılar devam ettikçe her gün birbirinden ilginç tüneller ortaya çıkıyor. Arkeologlar tünellerin şimdiki ilçenin altından dolaştığını tahmin ediyor. Bu arada Boyabat Belediyesi'nin tünel kazı ve temizleme çalışmaları da hummalı bir şekilde devam ediyor.
Kalemizde benim şu anda tespit ettiğim 6 tane tünel ağzı daha var. Tabiri caizse kalenin içi labirent gibi. Ve onlar da ileriki günlerde gün ışığına çıkararak ilçemizin ve ülkemizin turizm potansiyelinin gelişmesine katkıda bulunacağız inşallah.
Şimdi de Boyabat'a 15 kilometre mesafedeki Kurusaray köyündeyiz. Köyün yanı başındaki vadi olağanüstü güzellikler sergiliyor. Vadi boyunca